Dostlarım merhabalar. Ee, izlenimime göre e, genellikle ekonomistler bu sene de doların baskılanacağını söylüyorlar. Şöyle bir e, öngörüm olacak. Piyasayı takip ettiğime göre araba satıcıları, alsat ve galeriler e, iki bin yirmi altı içinde arabaların en az yüzde yirmi e, artacağını söylüyorlar. Tabii bu dolar baskılanacağı için hani ileride hurda teşviki vesaire de çıkarsa tabii araba piyasasını etkileyecek. Şu an hani benim durumumu anlattım size. Kasım iki bin yirmi altıda e, bu evim sistemlerine girdim. O zamana kadar tabii ben bu enflasyonist ortamı göze aldım. O yüzde yirmilik e, para değer kaybımı aldım. <clears throat> Yani diyelim ki bir milyon yazıldıysam sekiz yüz bin e, bir durum olacak. Ben de bunu biliyorum. Elimdeki e, aracı satıp ve üstüne de bir miktar ekleyip bu şekilde ilerlemeyi düşünüyorum. Teşekkürler.